Gördüğümüz gibi arkeolojik ve tarihsel bulgular Nuh tufanının aynen Kur'an-ı Kerim'de işaret edildiği gibi yerel bir afet olduğunu göstermektedir. Tufanın tüm dünyayı kapladığını savunan Tevrat yorumcularının görüşü ise bilimsel dayanaktan yoksundur. Dahası böylesi global bir tufan mümkün görünmemektedir. Bunun bir nedeni gemiye alınan hayvanlar konusudur. Global bir tufan yaşandığını savunanlara göre Hz. Nuh, yeryüzündeki tüm hayvan türlerini gemiye almış ve hayvan nesli de bu sayede yok olmaktan kurtulmuştur. Ancak Hz. Nuh, gemiye aldığı hayvan türlerini nasıl istiflemiş, beslemiş, birbirlerinden nasıl tecrit etmiş olabilir? Dahası farklı kıtalara has hayvanlara nasıl ulaşmıştır? Bu soruların cevaplanması elbette mümkün değildir. Gerçekte tufan belirli bir bölgede gerçekleşmiştir. Bu nedenle muhtemelen gemiye alınan hayvanlar da Nuh kavminin yaşadığı bölgedeki hayvanlardır. Ayrıca gemideki hayvanların rahatlıkla yakalanıp himaye edilebilecek ve özellikle de insanlara yarar sağlayacak evcil hayvanlar olduğu da düşünülebilir.